Sizi temin ederim ki Datça sınırları içinde her detayı bu kadar ince düşünülmüş, oturmaya bu kadar hazır başka bir ev yok. Bugün Ray-Ban Meta gözlükle Casa Serenity'yi geziyoruz. Evin konumu Yaka Kahvesi'nin hemen yanından girince, burası zaten köyün merkezi. Buradan girince badem ağaçlarının içinden geçen çok keyifli bir yoldan eve ulaşabiliyoruz. Yaklaşık dört yüz elli beş yüz metre kadar meydana. Ve geldik. Otopark alanından geçip bahçeden eve giriş yapıyoruz. Villamız iki tane ikiz, toplam dört hanenin bulunduğu bir konumda yer alıyor. En büyük bahçe payına sahip olan villa. Bahçeye biraz değinmek istiyorum çünkü bahçe çok emek isteyen ve yapımı kolay olmayan bir bahçe. Mal sahiplerimiz Fransız kökenli oldukları için bahçeyi de Provence tarzında tasarlamışlar ve çok iyi bir iş başarmışlar. Bahçenin bakımı çok kolay, çok az su tüketiyor. Sadece meyve ağaçlarının ve zeytin ağaçlarının altında otomatik sulama sistemi kurulu. İki adet verandamız var. Ön verandamız doğu cepheli. Aynı zamanda orada bir dış mekan şöminesi olan bir oturma alanımız var. Şuradan oturduğunuzda bahçenizin manzarasının keyfini çıkarabilirsiniz. Buradan arka tarafa doğru geçtiğimizde kaktüs ağaçlarının yanından geçip batı cepheli arka verandaya ulaşıyoruz. Burada bir tane büyük masamız var. Kalabalık arkadaş grupları ya da aile yemekleri için keyifli bir ortam. İki tane şezlongumuz var. Aynı zamanda bir de iki kişilik bir salıncağımız var. Buradaki manzara şahane. Triopion Kalesi'nin eteklerinde. Buradan istenirse yürüyüş yapılabilecek bir patika var. Manzaranın keyfini çıkarabilirsiniz. Aynı zamanda mal sahiplerimiz estetik kaygıları ortadan kaldırmak için iki tonluk su deposunu toprağın altına gömmüşler. Hemen arkadaki kutuda da hidrofor var. Evde her şey en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş. Eve giriş yaptığımızda mutfak alanı bizi karşılıyor. Mutfakta görmüş olduğunuz tüm beyaz eşyalar ve ankastre set Samsung marka. Hepsi gayet şık, gayet iyi durumda. Bunların hepsi satış fiyatımıza dahil. Anahtar teslim, hiçbir ihtiyacı olmayan, her şeyi en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş bir mülk.
Bardaklardan çatal bıçaklara kadar her şey dahil. Arka verandaya da buradan ulaşımınız var. Salon kısmına geçtiğimizde yüksek İtalyan mermeri bir masa, dört kişilik. L G marka televizyon, Carrier marka klima, L bir koltuk, buraya özel yapılmış bir koltuk. İstenirse iki adet tek kişilik yatak olarak da kullanılabilir. Buradan da ön verandaya erişimimiz var. Aynı zamanda bu katta bir de tuvalet yer alıyor. Şimdi yukarıya doğru çıkıyoruz. Geniş merdivenden yukarıya doğru çıkarken şık objeler yine bizi karşılıyor. Evdeki tüm perdeler blackout, eve özel yapılmış. Üst kata geldiğimizde ilk odamızda yine özel tasarım yataklar, açık bir dolap, yine blackout perdelerle kapatılabilir ve inanılmaz keyifli, çok güzel manzaralı, püfür püfür esen bir balkon. Çok keyifli. Hemen bu odanın karşısında banyomuz var. Banyomuzda Samsung marka çamaşır makinesi, Arçelik termosifon. Hemen burada arkaya gizlenmiş bir duş. Ana yatak odasına geldiğimizde özel tasarım çift kişilik yatak, hemen üstünde Carrier marka klima, bir adet çift kişilik açılır koltuk. Buranın da çok güzel bir dağ manzarası var. Aynı zamanda yine perdelerle kapatılmış açık bir dolabımız var. Şöyle göstereyim. Ve Yakaköy manzaralı keyifli balkon. Şu an yazın en sıcak günü ama burası püfür püfür esiyor. Gerçekten çok güzel. Palamutbükü plajı hemen şurada kalıyor. Köy meydanı da hemen şurası. beş yüz metre kadar yürüme mesafesinde. Umarım turumuzu beğenmişsinizdir. Şimdi burada oturursanız, bu konumda yaşarsanız gidebileceğiniz çok şık bir restorana sizi götüreceğim.
Umarım her şey yolunda gidiyordur. Umarım beğenirsiniz. Afiyet olsun. Çok teşekkür ederim.